Evet, bugün Esentepe'deyiz. Çevre aktivisti sevgili Yakup Genç'in yarattığı olağanüstü güzellikteki Cennet Vadisi'nin hikayesini dinleyeceğiz. Bu gördüğünüz yemyeşil vadi bin dokuz yüz doksanlı yıllardan iki bin yirmi bir tarihine kadar, ta ki Yakup Genç ve arkadaşları yeter artık diyene kadar bir çöplük alanıydı.
Cennet Vadisi bir tema. Zihnimizdeki cenneti bulabilmek adına yola çıktığımız bir tema. Esentepe bölge halkı olarak bin dokuz yüz doksan yılında kurulan şehir çöplüğünün Esentepe mezarlığının dibine kurulmasından olduk olası rahatsızlık. Bölgemiz bahçelerimizle, cennet bahçelerle, atalardan kalan yadigarlarla şenli olan bir cennetti ve Esentepe'nin zerdalisi biliyorsunuz dünyaya meşhur yirmi sekiz tür zerdalisi vardı. Çöplük kurulduktan sonra yavaş yavaş çöplüğün yer altına, yer üstüne vermeye başladığı doğal zararları gözlemlemeye başladık. Ve bu zararları nasıl tolere edebiliriz'i düşünmeye başladık. Derken iki bin on altı yılında burada çok büyük bir felaket yaşandı. Yangınlar başladı. Bu yangınlarla beraber ekolojik sistem çökmeye başladı. Derelerimiz, sularımız, insanlarımız, sağlığımızdan olmaya başladık. Kuşlar, böcekler, ot doku kaybolmaya başladı. Burası bir cehenneme dönüştü. Yangınlar, dumanlar, mezarlığa gittiğimizde dua okumaya bile çekinir olduk. O kadar çok iğrenç kokular, leş kokuları, hayvan kokuları. Bunları nasıl kapatabiliriz? Belediye ile görüştük. Belediye buranın kapanamayacağını, bölgede çöp dökecek alanın olmadığını bize dile getirdi. Halbuki dört beş tane ayrı çöp noktası daha vardı. Sahilde, spor salonunun yanında, spor sahamızın yanında, hemen dağda, derelerin içerisi, ortalık çöp deryasına dönmüştü. Elektrik santralinden tatlı suya kadar olan bölüm, Oya Hanımcığım, maalesef bütün bu inşaat furyasının çöpleri bizim buraya dökülmeye başladı. Derken o küçük köyün çok az bir küçük arabayla boşaltılan çöpleri devasa bir kıyamete dönüştü burada. Ve iki bin yirmi bir yılı Mart'ın üçünde biz aktivist olarak Bir sorumluluk aldık, inisiyatif aldık. Dozer çağırdık, çöplüğün girişini kapattık. Belediye başkanına dedik ki biz burada çöplük istemiyoruz. Bu bir eylemdi, bir aktivist eylemdi. O dönemin belediye yönetimi karşı çıksa da mücadele ettik. Kapalı tuttuk kapıyı ve buraya pınar suyumuzu getirdik. Bölgemizin, vadilerimizin şifa suyunu getirdik. Başladıklarında insanlar bu suyla şifa bulmaya başladılar. Çeşmeler kurduk, mezarlığa su getirdik. Dört bir diyarı çeşmelerle doldurduk. Kilometrelerce hortumlar, borular, su sistemleri kurduk. Damlama sistemleri kurduk. Bitkiler ekmeye başladık. Kıbrıs'ın zeytinlerini, harnıplarını, üzümlerini, incirlerini, kokulu bitkilerini, adaçaylarını, lavantalarını, sulaklar kurmaya başladık. Hayvanlarla çalışmaya başladık. Yaban hayatını yemleme projeleri başlattırdık. Onların gübresinden faydalanarak erozyonu durdurduk. Ot dokuyu geliştirdik. Bir buçuk ton salyangoz topladık, başka diyarlardan bu bölgeye serptik. Burada ekolojik mühendisliğe dönüştü Cennet Vadisi projesi ve bu isim insanların bu gezegenin bir cennet olduğunu anlayabilecekleri bir resime dönmesini talep ettik Yüce Mevlam'dan. Sanatçı kimliğimizi kullandık. Bir resim gibi baktık, bir tablo gibi baktık, bir yüzleşecek ayna gibi baktık. Hemen şu arkadaki ayna gibi baktık. Ve ayna olalım dedik toplumumuza. Bunu yaparken başka bölgelerdeki doğal çevre sorunlarına, inşaatların e, çevreye verdikleri zararları gündeme getirmeye çalıştık. Bölgemizin kum zambaklarını, gölet yaşamını, dağ yaşamını, dere yaşamını, bir sürü konuyu tema eden ekstra eylemler yaptık. Ve neticesinde bu eylemlerin bütününü burada görünür hale kılacak küçük temalar, köşeler, hayvanlar, bitkiler, değişik yaratımlar var ettik. Buraya konteynerler getirdik. Bu konteynerler içerisinden bir tanesini, iki tanesini Etnografya Müzesi'ne, bir tanesini kütüphaneye dönüştürmeye çalıştık. Ve neticesinde bunları insanlara gösterebilmek adına domuzunu, eşeğini, tavuğunu, kazını, da envai çeşit hayvanını proje alana getirdik. Hayvanları bütünleştirdik. Çocuklar, aileler gelip görmeye başladılar. Bir çöplüğün, bir cehennemin, eski adıyla cehennem kelimesinden gelen temanın cennete dönüşme yolculuğunu öğrendiler.